Dördümüz bir araya gelebilir miyiz? Arkadaşlar. Başkan. Sen... Arkadaşlar, gece gündüz çalışan bu ekibe, burayı Çay Kadın Kooperatifi cesaretle üstlendi. Çay Kadın Kooperatifini, Çay Protokolünü alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Oğlum reklam mı çeksin?
Gel gel. Şimdi herkes fotoğrafa bakıyor.
Herkes çekiyor. Herkes alıyor. Yukarıdan alıyor.
Muhtarım şunu al. Muhtarım. Kaymakam şeyle kay.
Kadınlarımızla beraber tüm Türkiye'de bir başarı hikayesi yazmaya devam ediyoruz. Her geçen gün biraz daha büyüyoruz. İşte 26 kadın kültür evine ulaştık. 17 kadın kooperatifimiz, satış mağazalarımız ve bugün Afyon Park AVM'de final yapıyoruz. Ben Afyon Park AVM yönetimine çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle Afyonkarahisar'ın fedakar ve çalışkan kadınlarına çok teşekkür ediyorum. Çay Kadın Kooperatifimize, kaymakamına, eşine, belediye başkanına, eşine, Çay Ticaret Odası'na, Çay İl Genel Meclis üyelerine ve çaylı kadınlara çok teşekkür ediyorum. Burada gece gündüz çalıştılar. Haftalarca çalıştılar. Biz de bazen eşimle beraber gelip ziyaret etme imkanı bulduk. Belediye başkanımızla ziyaret ettik. Ve özellikle bir teşekkürü de eşim hanımefendiye yapmak istiyorum. Afyonkarahisar'da dalga dalga büyüyen kadın kültür evleri ve kadın kooperatifleri gerçekten bizleri gururlandırıyor.
İşte dün de bir ödül aldık. Ödüller almaya devam edeceğiz. Kadınlarımız buradan dalga dalga bu projeyi büyüterek tüm Türkiye'ye yayılmasını sağlayacaklar. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca garnizon komutanımızın eşi hanımefendi burada. Şimdi gördüm. Kendilerine de hoş geldin diyorum. Ve basın mensuplarına bu projeye en başından beri sahip çıktıkları için, sürekli haber yaptıkları için sonsuz teşekkür ediyorum. Veysel Eroğlu Bakanımıza bu projeyi himaye ettiği için, Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e Afyonkarahisar'da muhteşem saray gibi bir kadın kültür evi açtığı için, belediye başkanlarımız ve kaymakamlarımız el ele yürüdüler.